Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. E, biliyorsunuz aylardır YouTube videoları çekiyorum ve bu videoları kendi odamda çekiyorum, yattığım odada. E, birkaç aydır benim için sorun olmaya başladı. E, çünkü ışıklarla uğraşıyorum, işte kamerayı koy, tripodu koy. Özellikle ışıklar çok büyük problem teşkil ediyor benim için. E, dolayısıyla dedim ki zaten hali hazırda kız kardeşim de evlendi gitti. E, bir tane oda boşa çıktı. Neden ben o odayı YouTube stüdyosuna çevirmiyorum dedim. Ve gayet de mantıklı geldi. Ee, ve bu durumu vloglamamak çok yanlış olurdu. İşte bu video o video. Ee, kardeşimin odasını nasıl YouTube stüdyosuna çevirdim videosu olacak. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. İlk başta kendi odamı göstereyim size. Hem yattığım odayı hem çekim yaptığım odayı. Burada dolabım var. Bir tane. Mesela bunu kapaklı almadım. Sürgülü almak zorundaydım. Yer olmadığı için. Işığım orada. İşte tripod orada. Şu üç boyutlu yazıcı aldım bir tane mesela. Onu da oraya koydum komodinin üzerine. Burada mesela bir tane kitap var. Bu ne için? Şu anda el tripodu var bende. Giriş videosunu burada çektim mesela. Tripodu oraya koydum. İşte buradan konuştum. Arkada bilgisayar var. Yani mesela bu bilgisayar da sıkıntı. Niye? Çok ses çıkarıyor. Videonun kalitesini düşürüyor. Ondan sonra burada bir tane led ışık var. Yani ne kadar videolarda bu gözükmese de e, ben kendim bunu gözümle görüyorum. Kötü bir görüntü. Ya burada bir ışık var. İşte aşağıda başka ışıklar da var da şimdi onları göstermeyeyim. Yani küçük bir oda. Şöyle bir de genişten göstereyim. Zaten zor sığıyorum. Bir de kamera ekipmanları falan filan derken şey olmuyor, yetmiyor yani. Şimdi değiştireceğim odaya gidelim. Evet, video çekmeyi düşündüğüm yer burası. Sizin de fikirlerinizi Instagram'dan aldım zaten. Çok güzel fikirler geldi. Ee, mesela duvarı koyu griye boyayacağım. Bu benim çok aklımdaydı zaten. Eğer yapabilirsem e, tavandaki ahşabı beyaza boyayacağım. İşte şuradaki rafları çıkaracağım. Şuraya bir dergilik asacağım. İşte bir tane raf koyabilirim. E, koltuğu kaplama falan dediler de o biraz zor olur. Bakalım ya, böyle günden güne zaten video çekeceğim. Her gün bir şey yapacağım. Ee, internetten de araştıracağım. Bakalım hangisi güzel olursa öyle yapacağım. Yani bundan sonra videolarımı burada çekeceğim. Zaten çok daha geniş açıdan göreceksiniz artık beni. Odama sığamadığım için sadece böyle omuzlarıma kadar falan çıkıyordu. Evet, gördüğünüz gibi oda bu şekilde. Ben şimdi kıyafetlerimi değiştireyim. Bu kıyafetlerle boya yapamam. Odayı falan hazırlayayım. Sonra boya işinde görüşürüz. Bu arada tüm odayı boyamayacağım. Sol duvar, karşı duvar ve sağ duvarı boyayacağım. Şu kamerada o açılar gözükecek. Zaten full gri yaparsak acayip boğulur oda. Burası çok fazla güneş almıyor. Ee, boyama yöntemi de şöyle. Üstteki yeri ilk başta bantlayacağım komple. Sonra altında kalan yeri boyayacağım fırçayla, küçük fırçayla. Sonrasında komple her yeri boyayacağım. O zaman hemen işe koyulalım. Kamerayı yerleştiriyorum ve boyamaya başlıyorum. Bu haline iyi bakın. Ondan sonra bitmiş halini after before şeklinde karşılaştıracağım.
Evet, bir sıkıntıyla karşılaştım. O sıkıntı da şu. Şöyle açıklayayım size. Şimdi ben normalde burada çekim yapacaktım. Şu koltuğa oturacaktım. Kamerayı buraya koyacağım. Ve arkası boyalı, işte aksesuarlar falan filan. Ama olmadı. Niye? Çünkü benim kameram crop bir kamera. Yani çok küçük bir kısmı alacak. Şöyle dikdörtgenlik bir kısmı alacak. Yani yaptığım her şey boşa gitmiş olacaktı. Bunun tek çözümü var. Ben böyle, bu arada ses için kusura bakmayın, dekor basıyorum. üç boyutlu yazıcının sesi. Ee, kamerayı şu merdivenin olduğu yere koyacağım. Ben de şu kovanın ol-, olduğu yere oturacağım. Tamam. O şekilde ancak kamera böyle her yere alır. Aynen bu şekilde. Ama arkada boş bir koltuk olacaktı. Ondan vazgeçtim ve ne yaptım? Sol tarafı boyadım. Bu arada bunu telefonla çektim. Timelapse yaptım. Onu size gösteririm. Birazdan boyayacağım yerleri videosunu çekeceğim. Ee, hani o şekilde. Arkadaşım da dedi ki arkada koltuk boş olarak dursun dekor olarak. Ee, zaten senin duvarın renginde çok güzel gözükür o dedi. Ee, bir de öyle deneyeceğim. Şimdi bu arka tarafı boyayacağım. Bantlama falan işlemlerini yapacağım. Ee, bu arada dekor basılıyor. Göstereyim onu. Şöyle kağıt uçak şekli var, üç boyutlu. Hatta bir tane küçük bastım deneme için. Onu size göstereyim. Şu duvarı mesela şurasına şöyle koyacağım. Yapıştıracağım. Biraz boşluklu olacak. Arkasında da neon ışıklandırma yapmayı düşünüyorum. E, kamerada güzel gözükür. Neyse, o zaman ben boya yapmaya devam edeyim. E, bayağı işim var. E, siz de izleyin durun. Görüşürüz. Bu arada koltuk daha bu tarafa doğru gelmiyor. Arka kısmını tam boyayamayacağım ama o kamerada gözükmeyecek. Onu daha sonra bir şekilde hallederim. Şimdi hızlı bir şekilde çözüm üretmem gerekiyor. E, şu rafları da muhtemelen çıkarırım. Tek burası kaldı. Şimdi şunları sökeyim. Daha sonra boyamaya geçeyim.
Evet, boyanın birinci katı bitti. Solu boyamıştım zaten. İç kısmı boyadım. Karşıyı ve sağ tarafı boyadım. E, burası şöyle farklı bir alan gibi olacak. Buraları boyamayacağım. Burası da boyanmamış. Şu anda eksiklikler gözüküyor. Onlar da ikinci katta yarın boyayacağım. Şu an bayağı yoruldum ve dağılmış durumdayım. E, ikinci katı yarın yapacağım ama size bir şey göstermek istiyorum. Böyle bir şey buldum evde. Diyorum ki bunu duvara asayım. Şöyle üstüne bir şeyler yapıştırayım ve arkasını ledle ışıklandırayım. Bence güzel olur. Hatta bugün storiesini de attım. Ee, bilmiyorum artık hepsini zamanla tek tek yapacağım. Bir de bir arkadaş böyle bir dergi rafı gibi bir şey önermiş. Babam sağ olsun bunu okulda benim için yaptı. Ee, bunu bir siyah boyayacağız. Ee, belki bunu da kullanırım. Bilmiyorum şu anda. Çok fazla şey de olsun istemiyorum. Bir boyayalım. Ee, bakalım nasıl olacak.
Aa, ayağı boyalandı.
<laughs> Ciddi misin?
Evet. Ah. Ah. Evi mahveder bunu. Başlayayım mı?
E ne olacak bu? Ayağım. Dur. Lan dur lan.
Okşasana ayağını.
Evet. Gel bakalım, gel bakalım. Arkadaşlar şimdi boyama işini bitirdim. Ee, bantları falan sökeceğim ve odayı odayı düzenlemem gerekiyor. Bir selam ver kameraya. Bir selam ver. Bu boyayı bitirdim. Oda inanılmaz dağıldı. Şimdi size e, odayı göstereceğim. Bantları falan sökeceğim. Odayı toplayacağım. Sonra projelerimden bahsedeceğim biraz daha. Hani ne değişiklikler yapacağım. Ee, o zaman bir ilk başta odayı göstereyim. Ondan sonra toplamaya başlayalım. Evet. Boya bu şekilde. Bence boya gayet güzel oldu. Şu yukarıdaki beyazlıklar ve yerdeki beyazlıklar bantlar. Onları sökeceğim. Ve odayı toplayacağım. Şöyle bir düzenleyeyim. Merdiven var, boya falan var. E, terliklerim var. Ha, bir de üç boyutlu yazıcı var. Şu ışığı buraya bir çevirelim. üç boyutlu yazıcıda da şey basıyorum. Uçak. Maket uçak basıyorum. Şu anda şu kuyruk bölümü yarım oldu. Onu tekrar basacağım. Ee, bakın. Motorları falan bastım şimdi. Motorların arka kısmını bastım. Şu anda da kanat basılıyor. Görüyorsunuz. Ya bunu da işte masama falan koyarım veya şuraya raf koyacağım. Onu da göstereyim. Şu sol tarafa e, raf koyacağım. Onun üstüne koyarım. Bu arkamdaki yeri boyamadım. E, oraya ihtiyacım yok. Zaten bir güzel durdu. Göze güzel görüyor. Belki kameradan güzel gözükmüyordur. E, sonradan kötü durursa isterlerse bizimkiler boyarım. Göstereceğim şey ise şu. Bir tane duy aldım beyaz. Bir tane de sprey boya aldım mat siyah. Bununla bunu boyayacağım. Hatta bir kısmını boyadım. Böyle gözükecek ve altına bu Rustik diye geçen ışıklar var. Görmüşsünüzdür. Ve bu ışığı tavandan asacağım. İşte kameradan şöyle arkadan gözükecek. Bunlar biraz loş yanıyor. Sadece iç, iç kısmı belli oluyor. Ee, dekor olarak bunu düşündüm. Yani o şekilde. Neyse ben e, odayı düzenlemeye devam edeyim. Daha doğrusu başlayayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet, biraz daha toparladım. Son hali şu anlık böyle. Halıyı falan serdim. E, bantları söktüm. Boya gayet güzel gözüküyor. Rafları koydum. Bu rafları muhtemelen siyah boyayacağım. Öyle de bırakabilirim. Ya şimdi şöyle bir şey var. Kamerada gözüktüğü şekliyle gözümüzün gördüğü farklı olacak. Bir de ben renk oynamaları yapacağım. Bir de bu lensle çekmeyeceğim mesela. Bayağı bir fark olacak. Yani şu anlık dediğim gibi bu kadar yapabildim. Bir sonraki gün yine devam edeceğim. Tabii siz bunu tek parça halinde göreceksiniz. Gerçekten tahmin ettiğimden daha zor oluyor. Yani çok fazla bir şey yapmamama rağmen e, bu boya işleri, odayı düzenleme işleri gerçekten çok zormuş. E, ama şu an boş olduğum için kendim de vakit ayırıyorum. İnternetten, Pinterest'ten falan bakıyorum fikirlere. Neler olabilir. Ama şunu belirtmek istiyorum. Hedefim kameranın çektiği yeri güzel göstermek. Ama işte sadece arkasını boyayınca dedim ki yani bencillik olur biraz, odayı da boyayayım. O yüzden tüm odayı boyadım. Evet, iki gündür kargoları bekliyordum. Şimdi devam edeceğim güncellemelere. Şu üstteki rafı bir kere çıkarıyorum. Alttaki rafı da o şekilde tutacağım. Üstüne bir tane çiçek koyacağım. Ve çiçeğin üstüne de böyle sarkma rustik lamba yapacağım. Lambayı da bu makrome ipleri var ya, o iplerle saracağım. Ee, çok da bir şey kalmadı. Bir iki tane kargo geldi. Onları göstereceğim size ne olduğunu. Ee, istiyorsanız ilk başta kargoları açalım. Ondan sonra güncellemeye devam edelim. Şu birinciyi açayım. Ee, bir arkadaşım bana klaket gönderdi. Dedi ki duvarına asarsan güzel gözükebilir. Onur gönderdi. Çok teşekkür ediyoruz Onur'a. Artık duvarın en güzel yerini asmaya çalışacağım. Çok iyi ya. İkincisi bu arkadaşlar. Şu rustik lamba dediğimiz lambalar. İçi böyle sadece içi yanacak. Onun için de normal duy kullanmayacağım. Daha doğrusu normal duy kullanacağım ama anahtarını farklı kullanacağım. Dimmer kullanacağım. Dimmer'a da bakalım. İnternetten böyle dimmerlar aldım arkadaşlar. Bu ışığın şiddetini ayarlamak için şurada yuvarlağı var. En kısıkta veya en çokta kullanabiliyorsunuz. Bundan iki tane aldım her ihtimale karşı dimmer'dan. Şu an tam yapamadım ama zaten silikonla yapıştıracağım. Bunu bu iple saracağım. Bence direkt uygulamasını yapalım. Ondan sonra siz kendiniz artık değerlendirirsiniz.
Böyle açıyoruz. İstersek böyle şiddetini arttırıyoruz. Ben bunu muhtemelen böyle en düşük şekilde kullanacağım. Arkada sadece loş bir ışık olacak. Evet, sonunda bitirdim. Şimdi nasıl olduğuna bakıyoruz. Arka planda bu şekilde gözükecek. Böyle istersem şiddetini arttırabilirim. Onu artık videoda nasıl gözükürse, nasıl güzel gözükürse ona göre ayarlarız. Bu da böyle. Şimdi bir diğeri ise şu. Yine ikinci duy aynı şekilde. Bunu da kablosunu siyah boyadım. Böyle siyah bir tema olsun istedim. Bunu da sağ tarafa farklı uzunlukta asacağım. Bunu iple sarmadım. Arkadaşlar şimdi sırada ne var göstereceğim size. Evet, üç boyutlu yazıcıdan bir tane uçak maketi çıktısı almıştım. Şimdi onu birleştireceğim. Onu da artık arkadaki raf var ya, o rafa yerleştiririm diye düşünüyorum. Şimdi onun birleştirmesine geçelim. Konuşuruz. Toplama aşamasının hepsini çekemedim. Çok sorun çıkardı. Böyle zımpara işleri falan vardı. Ama bitirdim. Şimdi bunu nereye koyacağım? Onu göstereyim. Hop. Yani şurada. Şu an çok karanlık, bir saniye. Şimdi e, burayı zaten sol tarafı paylaşmıştım biliyorsunuz. E, boş kalmasın diye o bastığım uçağı böyle buraya koydum. Kameradan çok daha iyi gözükecektir eminim. Ondan sonra sağ tarafı ne yapacağız? Işığımızı sağa çevirelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Orta tarafa hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle ışığı bir çekeyim. Böyle sol taraf böyle gözükecek. Ortada bir şey olmayacak. Çünkü zaten ben orayı kapladığım için ne koyarsam koyayım belli olmaz. Şimdi şöyle sağ tarafa da öncelikle şunu koyacağım. Şu demiri. Şöyle şuraya koymayı düşünüyorum. Bunu da ışıklandıracağım. Neyle ışıklandırıyorum onu da göstereyim. Bu ışıkları görmüşsünüzdür. İnternette satılıyor. Bu ışıklarla bunu, bunu dolayacağım. Bu bir. İkincisi de arkadaşımın Onur'un bana hediyesi. Bunu da mutlaka bir yere koymam gerekiyor. Dedim ki onu da şöyle sağ tarafa şöyle çapraz şekilde asayım. Şöyle. Şu siyah boyadığım duyu vardı ya. Bunu da şu köşeden böyle aşağı doğru indireceğim ve sağa koyduğum klaketle o siyah bordu aydınlatmış olacak. Güzel bir hava katacağını düşünüyorum. Bundan sonra da artık bir şey eklemem arkadaşlar. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ben bu işlemleri yapmaya koyulayım. Sonrasında artık videonun sonunda görüşürüz.
Yavaş yavaş sonlara geliyoruz artık. Sol taraf bitti. Sağ tarafta da şu resimliği ışıklandırdım. Ama çok fazla ışık ışık oldu. Ondan sonra böyle e, albümden bulduğum resimlerimi koydum. Bunları daha sonradan havacılıkla ilgili değiştiririm birkaç tanesini. E, şuraya klaketi koydum. Buraya da ışığımı böyle ikisini de aydınlatsın diye yerleştirdim. Bu ışığın ayarıyla oynayabiliyorum. Bir saniye hemen değiştirelim. Hı. Böyle daha aydınlık oluyor. Aslında aydınlık sağ taraf daha aydınlık. Sol taraf biraz daha loş kullanabilirim. Şimdi siz bu şekilde görüyorsunuz. Bu farklı bir lens. Benim videoları çekeceğim açı ise bambaşka olacak. E, renkler çok daha güzel olacak. Bundan sonra asıl sonucu göreceğiz. Videolarda nasıl gözükeceğini göstereceğim size. Ama ondan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Birincisi bu haftayı, bu odayı yapmam yedi sekiz günümü aldı. Daha çok ben buna hobi gibi baktım. Yani günde iki üç saatim falan ayırdım maksimum. Ee, ilk başta işte odayı boyadım. Daha sonrasında şu rafları yaptım. Işıklar mesela beni yordu. Dimmerlarını ayrı aldım. Lambasını ayrı aldım. E, kablosu falan derken birleştirme e, iki ışık da beni bir tık yordu. Ama sonucuna değdi diye düşünüyorum. İşte arkada bir resimlik yaptık. E, onun yanında klaket koydum bir tane. Neyse çok fazla uzatmayalım. E, arka planımız güzel oldu diye düşünüyorum. Artık en son sonuç, yani videoda nasıl gözükecek size onu gösterip videoyu bitiriyorum. Evet. Oldu gibi. Arkadaşlar arka planın son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bu yedi sekiz günlük bir çalışmanın sonucu. Cebimden çok fazla para da çıkmadı açıkçası. Genelde evdeki şeylerden kullandım. Yani belki toplasan yüz elli iki yüz lira falandır. Onun dışında ışığı tam ayarlayamadım. Işık da birkaç videoya oturur. Bundan sonra videoları bu arka planla çekeceğim. Niye böyle bir değişikliğe gittim? Çünkü inanın benim yaşadığım oda bana zor yetiyordu. Uyumaya zor yetiyordu. Kardeşimin odasını bu şekilde değerlendirmek istedim. Şu anda kardeşim evlendiği için bu oda bana kalmış oldu. Eğer aklınızda farklı bir fikir varsa işte arka planı şu şekilde değiştirebilirsin, bunu koyabilirsin, bunu çıkartabilirsin. Yorumlarda mutlaka belirtin. Videoyu da mutlaka beğenin. Çok emek verdim çünkü. Ee, onun dışında çok fazla diyecek bir şey yok. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Onun dışında kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.